Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda başlıktan da görmüş olduğunuz üzere erkek ve kadın voleybol takım oyuncularını kıyaslayacağız. Voleybolun erkeği mi olur, kızı mı olur muhabbetini ortadan kaldıracağız. Sizler hazırsanız, çaylar kahveler hazırsa videoya geçelim. Evet arkadaşlar, genelde bu voleybol üzerinde ayrımlar yapılmakta. İşte voleybol kadınların oyunudur, kızların oyunudur, çocukların oyunudur denmekte ama esasında Türk milli takımımızın erkek ve kadın oyuncuları ülkemizi en iyi şekilde temsil etmekte ve başarılar imza atmaktadır. Bildiğiniz üzere kadın voleybol takımında filenin sultanları, erkek voleybol takımında ise milli takımımızda filenin efeleri olarak da kendilerine lakaplar takılmıştır. Evet, bu filenin sultanları ve filenin efeleri bizleri çok iyi şekilde temsil ettiği gibi halk arasına çıkıyor ve halkın göz bebeği de oluyor. Bu gündemimizde şu sıralar güzel başarılara imza atıyorlar. Başarılarını tabii ki de sıralamamıza gerek yok. Hepsinin isimlerini tek tek burada söyleyip tek tek onları onore etmemize de gerek yok. Başlıca 3 tane kadın voleybolcu, 3 tane erkek voleybolcu hazırladım sizlere. Hazırladım dediğim ekranlara resmini ve sizlere isimlerini telaffuz etmek üzere. Ekrandan hemen okuyorum isimlerini yanlış telaffuz etmemek için. Kadın voleybol takımımızın en nadide 3 isminden birincisi Ebrar Karakurt'u aynı şekilde ekranlara fotoğrafını ve ismini de burada dillendiriyor ve sizlere söylüyoruz. Başarılı voleybolcumuza başarılar diliyoruz. Hemen sıradaki ismimize geçiyoruz. Sıradaki voleybolcu ismimiz ekranlara resmi ve aynı şekilde sizlere ismini söyleyerek Neslihan Demir'i de sizlere burada anons etmiş bulunuyoruz. Bir üçüncü voleybolcu kadın oyuncumuz ise Zehra Güneş ve son voleybolcu kadın oyuncumuz Zehra Güneş'in de ismini sizlere söylüyor ve ekranlara resmini getiriyoruz. Gördüğünüz üzere resimleri ben de maçlardan, o anlardan çekilmiş şekilde bulmaya çalıştım daha çok. O şekilde arattırdım ve sizlere bugün bir sunum yapmak istedim. Tabii bu kadın voleybol oyuncularından sonra hani siz diyorsunuz ya voleybol kadınların işleri, erkekler oynamaz. İşte size o gurur tablosunu getiriyorum. 3 tane de erkek voleybol takımından, filenin efelerinden ve bizi gururlandıran isimlerden, milli takım oyuncularımızdan 3 tanesinin bir tanesinin ismi, 3 taneden birincisinin ismi Murat Yeni Pazar'ın ismini telaffuz ediyor ve ekranlara resmini getiriyorum. Tanımanız gereken 3 isimden bir tanesiydi. Diğer ismimiz de Vahit Emre Savaş'ı da gördüğünüz gibi Türk milli takımının formasıyla göğsünü gere gere verdiği pozu sizlere getirmiş oluyorum. Vahit Emre Savaş'ın.
Üçüncü erkek voleybolun filenin efelerinden üçüncüsünün adı da Oğulcan Yatgın ismini telaffuz ediyorum ve ekranlara resmini götürüyorum. Gururlarımızdan 3 adet kadın, 3 adet erkeği sizlere bugün sunmaktan ben de gurur duyuyorum. Dediğimiz gibi voleybol her zaman için yok kadınların işleri, kızlar oynar, yok okul bahçesinde oynar falan filan, işte yok ciddi bir spor değildir falan dense de evet biz bugün milli takım formalarıyla ve milli takımdan çekilmiş fotoğraflarını en çok sizlere bulup ekranlara getirdik ama bunlar da biliyorsunuz ki ülkemizdeki köklü spor kulüplerinin tabii genelde futbol takımlarına önem verir spor kulüpleri ama hem ayrıca sadece voleybol kulübü olup ya da köklü spor kulüplerinden voleybol takımları olarak hem ülkemizde de liglerde mücadele ediyorlar. Milli takımda da bir araya gelip çeşitli takımlardan en iyi oyuncular seçerek Türk hocalarımız eşliğinde kadın ve erkekler voleybol takımlarında Türkiye'yi onurlandırıyor ve gururlandırıyor. Şu sıralarda başarılarıyla çarpıcı başlıklarla geleneksel medyada da haberlerde yer alıyor. Bugünkü başlığımızda da bizim videomuzda vurgulanmak istenen kapak fotoğrafımızda biz vurgumuzu vuruyoruz. Ne diyoruz? Filenin sultanları ve filenin efeleri. Başlığımızda nasıl yer vermişizdir? Tahmin ediyorum şu anda. Başlık koymadım, şu anda aklımda yok. Başlığa da ne gelir? Siz tahmin edin. Voleybolun kadını erkeği olmaz. Biliyorsunuz ki biz neler yaptık? Kadın şarkıcıları, erkek şarkıcıları, kadın oyuncuları, erkek oyuncuları. Evet bugün kadın ve erkek voleybolcuları bir arada vererek voleybolun kadını erkeği olmazı vurgulamaya çalıştık. O mesajı biraz daha sizlere anlatmaya çalıştık ama bunun futbolcusu, basketbolcusu, ocusu, bucusu da var ama biz en çok bilinen 3 spor dalı olarak ve en çok gündemde tartışılan spor dalı olarak voleybol, basketbol ve futbolu da anlatacağız. Bugünkü konumuz da voleyboldu ve siz de beni bugün 3 tane kadın, 3 tane erkek voleybolcu isimlerini duymak için, görmek için, bu konu hakkında görüşlerimi dinlemek için buraya geldiniz. Benim görüşlerimi merak ediyorsunuz ve bu videoya kendi sitenizi tıklayarak geldiyseniz büyük ihtimal öyle olmuştur. Şu sözlerime de kulak kesilmenizi rica ediyorum. Voleybolu evet oynayan, ben de voleybol oynadım, arkadaşlarımla da oynadım, kızlı erkekli voleybolda oynadım. Birçok çeşidi var. Plaj voleybolu, saha voleybolu, takımlara gidenler var. Milli takımda olan arkadaşlarım vardı. Mesela Balıkesir'imizin gururu da Ebrar Karakurt da mesela kendisinin babasını tanırım. Kuru yemişçi büfesi vardı. Kuru yemişçi dükkanı gibi büfeydi, böyle kuru yemişçi satıyordu ve bu son şampiyonalardan sonra biriktirdiği parayla Balıkesir'de babasına dükkanını yeniledi. Yeni bir dükkan açtı. Babasını da dükkanın başına getirdi. Ebrar Karakurt kuru yemiş olarak dükkanı açtı, büfesini açtı. Babasına da güzel şeyler bunlar. Tabii onlar da para kazanıyorlar.
Çünkü bu işi boşa yapmıyorlar. Bizleri gururlandırıyorlar ve emeklerinin karşılığını alıyorlar. Bunları da biliyoruz. Ve kadın voleybolcularımız da şu sıralar Avrupa'nın dilinde biliyorsunuz ki. Başarılarını dediğim gibi burada asla saymayacağım. Başarılarını konuşmaya gerek yok. Çünkü saatlerce bu video bitmez. Sizleri de fazla sıkmak istemem. Sadece şimdi başlıktan buraya gelerek, yani bu kadın ve erkek ayrımına geldiğimizde dediğim gibi bu serilerin de devamını getirmeye devam edeceğim. Bu kadın ve erkek mevzusunun gerçekten hala da Türkiye'de anlaşılamamış olması beni derinden üzüyor. Bugün söylediğimiz isimlerde tabii göğsünde Türk bayrağını dalgalandıran, Türk milli takımı için mücadele eden isimleri getirdiğimizde tabii Türkiye'mizde de hala da voleybol takımı varmış, hatta erkek voleybol takımı varmış bile konuşulabiliyor ama geleneksel medyada bunu özellikle vurgulayarak halkımıza hala da empoze etmekte zorlanıyor. Halkımız da bunu anlamakta birazcık zorlanıyor. Kadın ve erkek ayrımını hala da 2021'de ortaya koyamadıysak gerçekten yazık bize diyorum. Tabii ki de biz hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyoruz. Hepsi bizim ünlü kategorisine giren sporcularımız, gerçekten öne çıkan isimlerimiz. Bunun da emeğinin karşılığını alıyorlar ve kendilerini geliştirmeye devam ediyorlar. Halkımız tarafından da birazcık beslenmeleri gerektiğini düşünüyorum ben. Birazcık da arkalarında durursak, niye her yıl voleybolda da hem kadında hem erkekte niye dünya birincisi, Avrupa birincisi, o birincisi, bu birincisi olmayalım? Tabii ki kendi aralarında bunlar da mücadele ediyorlar. Dediğim gibi milli takımdan her spor dalında olduğu gibi Türkler genelde futboldan yola çıkarak bunu anlarlar ama tabii ki de o spor kulüplerinden çıkıp en iyileri seçilerek kadrolar oluşturuluyor. Biz bunları anlattığımızda bazı dayılar zaten senin söylediğin isimler torpil, sen bu isimleri 3 tane isim söyledin ama sen bunlardan para mı aldın da bunları anlatıyorsun algısı da yaratılmış oluyor. Türkiye gerçekten çok değişik bir kafada ve insanlara bir şey anlatmak gerçekten zor. İşte ben sosyal medyayı birazcık da bundan seviyorum. Sosyal medyada istediğin içeriğe tıklayarak görüyorsun ve sen isteyerek onu izliyorsun ve beni izlemek istemiyorsan da buraya tıklamayacaksın ve gelmeyeceksin. Televizyonlarda dinleyeceksin, izleyeceksin ve alkışlamaya devam edeceksin. Şimdi siz buraya geldiniz, bu isimleri duymaya geldiniz. Kadın erkek ayrımcılığını birazcık da bana destek olmak için yorumlarda bunları en azından belirtirseniz, birazcık da benim çabama ortak olarak, evet diyeceksin dünyayı, Türkiye'yi sen mi kurtaracaksın? Türkiye'nin sonunda hiçbir iyi yere gitmeyecek bu şekilde. Ekranda bir sinek mi geçti, bir şey oldu <laughs> bu arada. Tabii ki de Türkiye'de bu şekilde iyi bir yere gidemeyecek gibi. Türkiye'yi de dünyayı da biz kurtaracak değiliz. Biz sadece sizlerin sesi oluyoruz. Sizlere bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Tabii ki de şöyle anlat, böyle anlat, sizden de içerik ve konu fikirleri geliyor. Biz de bunları pekiştirerek sizlere anlatmak istiyoruz. Bugünkü videomuzda da Bunu anlatmak istedik. Daha çok isme dediğim gibi kulak ve söz verebilirdik ama şimdilik bu kadar üçer tane isim, rastgele üçer tane isim sizlere söyledim. Gerçekten hayatlarıyla ilgili bir şey bilmiyorum. Gerçekten başarılarını söyleyebilecek dediğim gibi o kadar süremiz yok burada. Biz de sizlere az ve öz şekilde kadın ve erkek voleybol takımlarından bahsetmek istedik. Kendi görüşlerimi size bahsetmek istedim. Hem kendi görüşlerimi bahsettim hem de dışarıdan gelen yorumlara birazcık kulak vererek onları da pekiştirip ben böyle diyorum, siz nasıl anlıyorsunuz diye size sordum. Siz de anladıklarınızı yorumlara cevap verin diye sordum ve dışarıdan nasıl düşünülüyor benim gözlemlerimde şekilde onları da ortaya katarak değişik bir harmanlanmış yorumda bulunduğumu düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi yorumlarda hepinize tek tek cevaplar veriyor oluyorum. Videoyu beğendiyseniz like, beğendiyseniz dislike de atabilirsiniz. Muhabbetimizin ve sohbetimizin devam etmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Instagram hesabım da zaten şuralarda bir yerlere çıkmıştır. Umarım beni gördüğünüzde sevinmişsinizdir. Tekrardan söylüyorum bunu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.